Yayınlamıyor. Şimdi ben buradan isim verirsem muhtemelen, korkmuyorum bu arada ama şey yapacak. Bütün şeye düşecek. Lan telefon durmuyor. Götü şarjda ya. İnşallah düşmez ya. Dur. He Necla çok para gözlesinse al. Börek açıyorum. Ee, Gülcan Hanım'a özel. El açması börek istedi. Pis boğaz Gülcan diyormuşum arkasından. Yok, çok seviyorum Gülcan'ı. Aşkım dedi bana el açması börek yapar mısın? O otelde kaldığı için biliyorsunuz otel ne pişirse onu yiyorlar. Dedim yaparım bacım. Yeter ki sen iste, sıkıntı yok. Biraz geç kaldı ama. Yok, baş harfi de yok, veremem. Ama öyle bir şey yaparsam şundan çok eminim. Benden şikayetçi olacaktır. Ben de ondan şikayetçi olacağım. Mahkemelerde sürünürüz. Ha gayret bitecek inşallah bu hamur da. <laughs> Böreği şu an gösteremem. Elim yağlı. Bitsin. Açıyorum ya şu an hala. Ee, telli çörek böreğin adı. Evet. Böreğin adı telli çörek. Şu an bak elim hep yağlı. Yağ, yağ ile açıldığı için şu an gösteremiyorum. Bitsin. Son halini göstereceğim. Öyle. Ama iyi geldiniz bana ya. Allah razı olsun iyi insanlar. Kötü yorum yapanlar için demiyorum. Güzel dinleyen, kendi düşüncelerini yazan insanlara teşekkür ederim. İnsan bazen gerçekten konuşmak istiyor. Çünkü insanız. Duygularımızla hareket ediyoruz. Arkadan ışık vuruyor ama yapacak bir şey yok. Çünkü şarjı öyle ayarlayabildik. Yok yok Aslı, hayır, Aslı'yla hiçbir problemim yok. Hayır hayır. Aa, yok Aslı, Aslı değil arkadaşlar. Aslı'ya niye saldırayım kız ben? Aa, Aslı hayır. Aslı'yı seviyorum. Kayahan'ı seviyorum. Murat'ı seviyorum. Havvanur'u seviyorum. Aytaç'la Gülcan'ı seviyorum. Başka kim var? Ha, Bilal'le Ebru'yu seviyorum. Benim hiç kimseyle emin olun hiçbir problemim yok. Hepsiyle arkadaşız. Hiçbir sıkıntım yok. Ama bir kişiden nefret ediyorum. Boğmak istiyorum.
<laughs> Yarın, yarın döver misin diyor. Aşkım, böyle bir şey yapmak e, istemiyorum, emin ol. Ama Allah ne verirse az kaldı yani. Çok sabrım zorlanıyor. Allah ne verdiyse girişeceğim yani. Ya da bir gün kanala çıkmazsam artık mesela. Hani bir anda bir anda kesildi. Necla çıkmıyor. Bilin ki Necla onu dövdü, kovuldu. Bu kadar emin olabilirsiniz. Necla onu dövdü ve diskalifiye oldu. Adadan elendi. Aşkım böyle kaçıyorum. Bugün de dedim. Halit şeydir biraz mesela. Halit küfürü sevmiyor. Ben bazen sinirlendiğimde küfür ediyorum ya da esprili konuşma küfür eden birisiyim ben. Açık ve net bir insan, bunu söyleyeyim. Mesela Halit hep şey der. Küfür etme ya. Sana yakışmıyor. Küfür etme, sana yakışmıyor. Ama Halit çok çok sinirlenirse küfür eden birisi. Aşırı sinirlendirmeniz lazım ki o da hakim olamıyor kendine. Mesela Halit'e diyorum yani ben artık bu insanı görmek istemiyorum. Ben artık bu kadın yüzünden kanala gelmek istemiyorum. Ayrılmak istiyorum dediğimde Halit hep beni sakinleştiriyor. Ha, Halit'in yüzünden oradayım. Yani bugün de dedim Halit'e. Bak dedim, sebep sen olacaksın Halit. Yani az kaldı dedim. O da beni işte kendince sakinleştiriyor. Yapma, günah, şu, bu bilmem ne falan. Aşkım şarja takılı şu an, telefonu kıpırdatamıyorum. Ellerim yağlı. Yani şu an maalesef böyle durmak zorunda. Kusura bakmayın. Meryem kim kız? Meryem mi demişler? Meryem kim arkadaşlar? Meryem diye biri yok ki. Tülay. Ne? Tülay da yok. Öyle birisi yok ki. Tülay kim? Kız yorumculardan mı bahsediyorsunuz? Ben isimlerini bilmiyorum onların. Niye dalga geçeyim? Neyin dalgasını yapayım? Ya bak bazılarınız gerçekten... Neyse ağzımı bozmayacağım ya. Geç geç. Tamam neyse. Aşkım kaç defa söyledim. Aysun değil. Ben Aysun'a niye saldırayım ya? Ha? Niye saldırayım ben? Aysun değil. Öyle şey olur mu ya? Saçmalamayın. Tabii ki Aysun değil.
Aytaç'ın annesi mi? Ulan Aytaç'ın annesi de Aytaç yine börek açıyorum ben. Aytaç'ın annesine niye öyle bir şey yapayım? Çok tatlı bir bayan o. Ay, o benim canım. Öyle şey olur mu? Bu kişi, dediğim kişi bizim hiçbir şeyimiz olmuyor. Yani benim hiçbir şeyim olmuyor. Öyle söyleyeyim. Bu beni prenses peri sanıyor. Yok, Havva Nur da değil. Havva Nur aynı kanalda gördüğünüz gibi sessiz konuşmuyor. Yani kanalda Havva Nur nasılsa arkadaşlar, hani bir iki kelime çıkıyor ağzından, gerçekte de öyle Havva Nur. Konuşmuyor öyle, sohbet etmiyor. Oyuncu seni demiş biri. Evet. Yok canım, daha yeni açıklama yaptım. Aslı niye olsun arkadaşlar? Benim Aslı'yla ne alıp veremediğim var. Seviyorum Aslı'yı ben. Yeni biri geldi. İklim. İklim mi? İlkim mi? O çok tatlı bir kız. Bak. Çok tatlı, bıcır bıcır konuşkan bir kız. Onu seviyorum. İklim'i de seviyorum. Neyse boş verin ya. Yarın bir gün öğrenirsiniz zaten. Üstüne atlarsam görürsünüz. <laughs> Sıfır tane. Yok aşkım, uyuyun. Ya görürsünüz zaten kim olduğunu. Ben böyle bam diye böyle atlamışım refleks olarak. Bilerek isteyerek değil ama. Bir an kudurtmuş beni yine. Allah bana sabır versin. Vallahi çok zor. Allah'ından sabır istiyorum. Başka hiçbir şey değil. Bak onu görüyorum. Bildiğin yılanı görmüş gibi hissediyorum. Böyle nefret ediyorum. Ben onun yüzüne bile bakmıyorum. Bakmamaya çalışıyorum. Bakışlarımı kaçırıyorum. Çünkü nefret ediyorum.